Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapılacağımız işlem 2016 model Ford Focus otomatik vites bir aracın kadran selamlama özelliğini açma ve yağ testlerini, gizli özelliklerine bakabilme videosunu göstereceğim size. Aracımız gördüğünüz gibi şu anda kontak anahtarı elimizde. Kontak anahtarını yerine takıp bir kontağı aç kapa yapıyoruz. Sonra OK tuşuna, direksiyondaki ok tuşuna basılı tutuyoruz. Birkaç süre basılı tuttuktan sonra aynı anda elimiz ok tuşundayken kontağımızı açıyoruz. Normal bir şekilde. Şu anda zaten ekranda gördüğünüz gibi akıllı anahtar test yazısı geldi. Test yazısı geldikten sonra ok tuşlarıyla birlikte aşağı ok tuşuna bastığımızda kadran selamlama yapıyor. Bunlar şu anda yaptığı test, dijital testi, kadranların çalışıp çalışmadığını gösteriyor. Şu anda ekrandaki piksellerin test ediyor. Göründüğü gibi şekilde piksel testini yapıyor. Devamında LED test, bütün arıza ışıklarını yakıyor. Yanmayan ya da araçtaki arızaları tespit ediyor. Bunu da bu şekilde servise gitmeden kendimiz yapabiliyoruz. Devamında ses testi var. Duyduğunuz gibi. Aracın vermiş olduğu sesleri test ediyor. Eko modunu gösteriyor. Ekonomik moddaki araç otomatik vites olduğu için gear shift özelliğini gösteriyor. Bu kodu bilmiyorum. Büyük ihtimal aracın seri numarası falandır. Devamında gene motor numarası ya da şase numarası gösteriyor. Bunlar İngilizce karakter, İngilizce olduğu için tam anlamıyla hakim değilim konuya. Devamında böyle devam ettikçe aracın yapmış olduğu hızı kilometre H ve MPH olarak, mil olarak gösteriyor. İkisine de bakabiliyorsunuz. Devamında işte gördüğünüz gibi motor sıcaklıklarını, yakıt sıcaklığını, yağ sıcaklığını, bunları görebiliyoruz buradan. Bu menüye girdikten sonra zaten devamında bakmak istediğiniz her ne varsa, kafanıza takılan, öğrenmek istediğiniz her ne varsa bu menüden hepsini görebiliyorsunuz. Şu anda batarya mesela 10, 11, 12 olarak gösteriyor. Bu aracın bekleme modundaki batarya gücünü gösteriyor. Devamında gördüğünüz gibi böyle birkaç madde var. Mesela yakıt tüketimi 100 kilometrede 6.6 yakıt tüketimi gösteriyor. Hani gene kadran selamlama başa sardı. Bu şekilde bir video. Umarım beğenirsiniz. Sizin için uygun olacağını düşündüğümden paylaşıyorum. Bu arada kanalı takip etmeyi ve beğenmeyi de unutmayın videoyu. İyi seyirler diliyorum.